Peki bu vizeye kimler başvurabiliyor? Mesela buraya kaçak gelmek isteyenler oluyor. Onlar öncelikle bu vizeye başvurmak için randevu almanız gerekiyor. Bu vizenin arkadaşlar çok uzun bekleme süreleri var. Geçen sene bu dil şart. Almanya'ya gelebilmeniz için minimum. Eminim bu videodan sonra yine bana sorular gelecektir. Almanya'ya nasıl geliriz, hangi vizeyle geliriz diye. Almanya'ya gelmenin arkadaşlar hani burada en az çile çekebileceğiniz, en az uğraş verebileceğiniz yöntem Türkiye'den iş bulup Blaue Kart vizesiyle gelmenizdir arkadaşlar. Çünkü geldiğinizde işiniz hazır oluyor. Ehliyetiniz halen geçerli oluyor. Direktman bütün süreçlerinizi başlatabilirsiniz ve ikinci aydan maaşınızı almaya başlarsınız. Fakat diğer bir yöntem iş arama vizesi. O da benim geldiğim yöntem arkadaşlar. Çok zorlu ve çileli bir yol bu. Tabii buraya kaçak gelmekten çok çok avantajlı ya da turist vizesiyle gelmekten çok çok avantajlı bir yol. Mesela buraya kaçak gelmek isteyenler oluyor. Onlar gerçekten çok sürüncemeli, dil bilmeden geliyorlar. Belki aracılara para verip geliyorlar ama geldiklerinde burada kamplara yerleştiriyorlar. 6 ay bir sene oralarda tutuluyorlar. Sonrasında işte mazeretleri olması gerekiyor vesaire vesaire. O saçma ve çileli bir yöntem. Yani hiç kimseye ben o yöntemi önermiyorum. Ki kamptan çıktıktan sonra da sizi burada müthiş bir hayat beklemiyor. İnanın bana Türkiye'deki durumunuzdan daha rezil olabilirsiniz buralarda. Bahsetmiştim Blaue Kart'a başvurup Türkiye'deyken iş bulup gelmek ve benim yöntemim iş arama vizesiyle gelmek demiştik. Bu iş arama vizesini almak için hangi şartlara sahip olmanız gerekiyor? Gelin sizlere şimdi onlardan bahsedeyim. Öncelikle bu vizeye başvurmak için randevu almanız gerekiyor. Benim zamanımda geçen sene e-data aracılığıyla alınıyordu. Şu an sanırım direkt konsolosluk sayfasından alınıyor diye biliyorum. Bu vizenin arkadaşlar çok uzun bekleme süreleri var. Geçen sene bu 4 ya da 5 ay civarlarındaydı. Eğer şimdi bugün başvurursanız 5-6 ay, 7 ay sürebiliyor size randevunun gelmesi. Peki bu vizeye kimler başvuru yapabiliyor? Gelin bu konuyla devam edelim arkadaşlar. Öncelikle bu vizeye başvuru yapmak için ön lisans ya da lisans mezunu olmanız gerekiyor. Eğer ön lisans mezunu iseniz diploma denkliğinizin olması gerekiyor. Lisans mezunu iseniz Anabin'den H artınızın olması gerekiyor. Çünkü başvuru sırasında denklik soruyorlar. Bunun haricinde arkadaşlar bir iş tecrübesi gerekiyor. Türkiye'de mezun olduğunuz diplomanızın alanında en az 2 yıl iş tecrübesi olmanız gerekiyor ve bunun SGK hizmet dökümünde kanıtlanabilir olması gerekiyor. Bunların haricinde diploma denkliğini saydık, iş tecrübesi dedik. Bir sonraki aşama ise bloke hesap ya da bir garantör gerekiyor, sponsor gerekiyor arkadaşlar. Almanya için şu an bu tutar aylık Aylık 1000 euro civarında. Dolayısıyla 6 aylık 6000 euro yapıyor. Ya bir bloke hesap açmanız gerekiyor Fintiba'dan, Expatrio'dan ya da Almanya'da bir sponsor bulmanız gerekiyor bu şartı sağlamak için. Bunların haricinde Almanya formatında hazırlanmış bir CV'niz ve motivasyon mektubunuzun olması gerekiyor. Motivasyon mektubu ise Almanya'da gitmek istediğiniz şehre neden gidiyorsunuz? Bunları belirtmeniz gerekiyor. İşte bulunduğum, çalıştığım ya da iş tecrübenizin olduğu sektörün işte o şehirde olduğunu vesaire yazmalısınız ki bunu okuyan kişi ikna olsun arkadaşlar. Diğer bir gereklilik ise dil şart. Almanya'ya gelebilmeniz için minimum A2 düzeyinde bir sertifika sunmanız gerekiyor. Bunun yanında İngilizceniz de olursa bu da bir artı kabul ediliyor. Fakat bazı sektörler için Almanca gerekmiyor. Bunlardan duyduğunuz gibi, bildiğiniz gibi en önemlisi yazılım sektörü arkadaşlar. Eğer yazılımcıysanız ya da bilgisayar mühendisiyseniz, elektronik mühendisiyseniz bir Almanca şartı gerekmiyor. Elinizde sadece bir İngilizce kursu belgesi varsa bu vizeyi almanız için kalan şartları sağlıyorsanız yeterli oluyor. Eğer bu mesleklerden birini yapmıyorsanız, atıyorum makine mühendisinizdir, makine teknikeri, elektrik teknikeri, muhasebeci, iktisat mezunu, uluslararası ilişkiler mezunu, otelcilik mezunu gibi gibi ise en az A2 seviyesinde Almanca gerekiyor. Beni soracak olursanız ben bu vizeyi arkadaşlar A2 Telc belgesiyle almıştım. Bunun yanında da İngilizce belgesi sunmuştum. O sıralar sanırım YDS'ye girmiştim. Oradan bir puan almıştım. Onu sunmuştum arkadaşlar. Bunlara ek olarak son şart Almanya'da bir kalacak yer belirtmeniz gerekiyor. En az benim zamanımda 2 haftalık bir otel rezervasyonu kabul ediyorlardı. Sonrasında takipçilerden, yorumlardan duydum ki en az 1-2 aylık istiyorlar. Bunu da yine Almanya'ya gelmeden ayarlamanız gerekiyor. Bunu ayarlayabileceğiniz bazı siteler var. WG Gesucht diye oda kiralayabiliyorsunuz. Veya Airbnb'den 2 aylık, 3 aylık bir ev tutabilirsiniz. Ama tabii geldiğinizde bunu iptal edemezsiniz büyük ihtimal ya da iptal ücreti alırlar. Ben bunu Booking'den yapmıştım zamanında. Bir iki haftalık bir otel rezerve etmiştim. Fakat dediğim gibi daha uzun süre isteyebilecekleri için siz de bu sitelerden kalacak yerinizi, geçici kalacak yerinizi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer sorunuz varsa yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Zaman buldukça oradan cevaplayacağım bunları. Eğer direkt kişisel birebir bir mentöre ihtiyacınız varsa, bir desteğe ihtiyacınız varsa ben Superpeer üzerinden sizlere destek oluyorum. Açıklamalarda linkini de bulabilirsiniz. Süreci birlikte yürütebiliriz.
Bu vizeyi aldıktan sonra arkadaşlar en önemli aşama Almanya'ya geldiğinizde iş aramak ve bir an önce iş bulmak olacaktır. Bu süreçte apayrı bir süreç. Yani bundan bayağı bir bağımsız bir süreç. Gideceğiniz şehri çok net seçmeniz gerekiyor ki yani sizin mesleğinize uygun bir şehre gitmeniz gerekiyor ki kısa sürede iş bulma olasılığınız artsın. Çünkü Almanya'ya geldiğinizde öyle hemen bir ayda 2 ayda iş bulamayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kesinlikle tecrübenize, bildiğiniz yabancı dillere ve diplomanıza, mesleğinize bağlı olarak değişecektir bu süre. Eğer buraya tecrübesiz geliyorsanız bu süre çok uzun olacaktır. Yaklaşık 6 ay 1 sene civarında olur. Ve fakat tecrübeli geliyorsanız eğer böyle 3 yıl 4 yıl, bir de İngilizceniz varsa kendinizi iş görüşmelerinde ifade edebileceğiniz, hatta ve hatta Almancanız varsa bu süre çok kısa olacaktır. 2 ay 3 ay gibi bir sürede eğer doğru şehri tercih ettiyseniz iş bulabileceksinizdir arkadaşlar. Tabii bunun da bahsettiğim gibi kendi içinde süreci var. Başvurular gerekiyor. Yani direkt olarak bu vizeniz var diye, iş arama vizesi var diye hemen işe başlayamıyorsunuz arkadaşlar. İş bulsanız bile bulunduğunuz şehirdeki yabancılar dairesine, yani Ausländerbehörde'ye başvurmanız gerekiyor. Onun da süresi yine 2 ayla 6 ay arasında değişiyor. Yani burada beklemeniz de gerekecek arkadaşlar. Bu noktayı kesinlikle atlamayın derim. Yani buraya eğer hazırlıksız, eksik parayla gelirseniz burada parasız kalabilirsiniz ve birçok stres yaşayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden buraya gerçekten donanımlı, hem kariyer olarak donanımlı hem de maddi olarak donanımlı gelmeniz gerekiyor. Geldikten sonraki süreci de bir sonraki videomda anlatmak istiyorum. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda diğer konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar burası Esslingen şehrinin merkezi. Tam Old Town'un içindeyim şu an. Bulunduğum yer böyle eski tarihi binalarla, kiliselerle çevrili. Burada böyle kafeler, restoranlar var arkadaşlar. Az önce de kaledeydik. Bu binada restoranlar var yine.